Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayım. Arkadaşlar 10.000 TL ödüllü turnuvalar var. Hem solo hem squad arkadaşlar. Şimdi bu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama incelemeye geçmeden önce, detaylara geçmeden önce sizden bir ricam var. Bir saniyenizi ayırıp hem abone olup hem like atmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü desteklerinize ihtiyacım var. Sizin sayenizde büyüyüp güzel videolar planlıyorum arkadaşlar. Yani aklımda çok güzel videolar var. Onu gerçekleştirmek için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Çünkü eğer o videoda paylaşsam izlenmez. Yani boş boşuna nasıl söyleyeyim size? Boş boşuna video paylaşmış olurum arkadaşlar. O yüzden misal öyle o şöyle video ki onun güzel bir izlenmeye ihtiyacı var. Yani böyle bir videolar düşünüyorum. Yani videolarım 100, 200, 300 falan izleniyor. Yani 100, 200, 300'lük videolar düşünmüyorum ben. Yani çoğu güzel videolar düşünüyorum. Aklımda güzel planlarım var. Tabii ki klanla da böyle şeyler düşünüyorum. Klanla güzel videolar düşünüyorum arkadaşlar. Hem klanımı tanıtmak istiyorum tüm PUBG New State oynayanlara. Hem güzel videolarla karşınızda olmak istiyorum arkadaşlar. Şartlar da şöyle arkadaşlar klanın. Yani bunu sonda söylerim arkadaşlar. Şartları söylerim sonda. Eğer klana katılmak isteyenler olursa videoyu sona kadar izlemeleri lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10.000 TL ödüllü turnuva. Hem solo hem squad modunda olacak bu arkadaşlar. Detaylı ilk haftanın turnuva takvimi arkadaşlar. Şimdi kayıtlar 23'ü, yani bu ayın 23'ü, yani bu ayı hesaplayacağım. Yani önümüzdeki ay geçersem eğer önümüzdeki ay söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi 23'ü 01 23.59'a kadar arkadaşlar. 24'ü başlayacak oyun. 17.50'de oda kurulacak. 18'de başlayacak arkadaşlar. 25'i kayıt yapabileceğiz. Yani kayıt şöyle yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Zaten Discord kanalını, PUBG New State Türkiye'nin Discord kanalını yorumlarda bırakacağım. Kendim Discord kanalımda yorumlarda bırakacağım arkadaşlar. Evet. 25'i 01 2022 23.59'a kadar kayıt yapabileceğiz. 26'sı 18'de o da başlayacak. 17.50'de kurulacak. 27'si kayıt yapabileceğiz. 28'i 18'de o da başlayacak. 17.50'de o da kurulum olacak arkadaşlar. Final ise 29'u 18.00'da başlayacak. 17.50'de o da kurulacak arkadaşlar. Geçelim squad moduna arkadaşlar. Diğeri soloydu. Bu squad modu. 24'ü 23.59'a kadar oda kayıt yapabileceğiz. 25'i başlayacak oyun. 18.00'da 17.50'de kurulacak. Kayıtlar 26'sı 23.59'a kadar, 27'si 18.00'da 17.50'de lobi kurulumu olacak. 28'i 23.59'a kadar kayıt yapabileceğiz. 29'u 18.00'da O da başlayacak. 17.50'de kurulum olacak. Final ise 30'u 18.00'da başlayacak. 17.50'de lobi kurulumu olacak arkadaşlar. Geçelim diğer haftanın <clears throat> turnuva takvimine. 30'u 01 23.59'a kadar kurulumu, pardon, kayıt yapabileceğiz. 31'i başlayacak 18.00'da 17.50'de lobi kurulumu olacak. 01'i 02 2022'de kayıt yapabileceğiz. 02 02 2022'de 18.00'da o da başlayacak. 17'de de lobi kurulumu olacak arkadaşlar. 03'ü 23.59'da 59'a kadar kayıt yapabileceğiz. 04'ü 02 18.00'da o da başlayacak. 17'de lobi kurulumu olacak. Final ise 05 02 18.00'da başlayacak. 17.50'de o da kurulacak arkadaşlar. Geçelim diğer squad moduna. Bu soloydu arkadaşlar. Şimdi 2 solo var, 2 squad var arkadaşlar. Geçelim diğer squad moduna. Pardon, turnuva takvimine. 31'i 23.59'a kadar kayıt yapabileceğiz. 01'i 02'si 18.00'da oda kurulacak. 17.50'de oda kurulacak. 18'e başlayacak arkadaşlar. Diğer gün 02 02 2022'de 23.59'a kadar oda kurulacak. Pardon, kayıt yapabileceğiz. 03'ü 02 18.00'da oda başlayacak. 17.50'de kurulum olacak. 4'ü 23.59'a kadar kayıt yapabileceğiz. 5'i oynayacağız arkadaşlar. 18.00'da 17.50'de lobi kurulumu olacak. 6'sı ise önümüzdeki 6'sı yani 18.00'da final olacak. 18.00'da oda başlayacak. 17'de lobi kurulumu olacak arkadaşlar. Sol aşamalarında bir hafta her eleme gününde en iyi 10 oyuncu, yani toplamda 30 oyuncu final gününde karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Squad aşamalarında ise ilk gün en iyi 2 squad, 2 ve 3 eleme günlerinde ise en iyi 3 squad olmak üzere toplamda 8 squad final gününde karşı karşıya gelecek arkadaşlar. 2 hafta solo ve squad formatta ise bir haftadan farklı olarak bu sefer birbirinden bağımsız 2 eleme grubu olacak arkadaşlar. 2 hafta solo formatta iki farklı eleme grubunda her eleme gününde onar kişi bir üst aşama olan yarım finale çıkacak. Bu da toplamda 30 artı 30 olmak üzere 60 oyuncu yarı final gününde karşı karşıya gelecek demek oluyor. Yarı finalde iki gruptan en iyi 15 oyuncu olmak üzere toplam 30 oyuncu final gününe kıyasıyla hayatta kalma mücadelesi verecek arkadaşlar. Şöyle ilk turnuva solo yani ödülleri 450 TL, 300 TL, 200 TL, 150 TL, 100 TL. İkinci haftanın 600 TL, 450 TL, 300 TL, 200 TL, 150 TL. Bu ikisi solo. Geçelim squad'a. Squad modu 1000 TL, 800, 600, 400, 300. Diğer squad modu takvimi, turnuva takvimi arkadaşlar. <coughs> 1200 TL, 1000 TL, 800 TL, 600 TL, 400 TL arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Böyle. Eğer siz de benim kanalıma katılmak isterseniz, yani bu belki kazanabiliriz bu paraları. Yani kazansak bile zaten sizlere de vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Katılmak isterseniz Discord kanalımda bana ulaşabilirsiniz. Ve Discord kanalımda zaten her kim isterse zaten gelebilir. Oradan kendine squad'da bulabilir. Arkadaş da bulabilir, ekip de bulabilir arkadaşlar. Klan da bulabilir arkadaşlar. Yani nasıl isterseniz öyle yapın. Eğer benim kanalıma katılmak isterseniz benimle Discord'dan iletişime geçin arkadaşlar. Ve her video paylaştığımda hem Nimo'dan hem YouTube'dan zaten ilk Discord'a atıyorum. Oradakiler ilk önce öğreniyor bu videoları. Şartlarımız da şöyle. Scrim modu, oda modlarında, yani odalarda deneyimi olan arkadaşlar KD'si 3'ten aşağı olmasın. Takım halinde oynayabilen, yani takımı anlayabilen, zaten anlamak için en az bir ay oynamak lazım. Eğer siz de zaten bu ilk turnuvamız olmayacak. İleride güzel turnuvalarımız olacak. Onlara zaten katılacağız. Her turnuvaya katılacağız arkadaşlar. Benim isteğim zaten klanı tanıtmak herkese. Tüm şeye, New State'e. Evet arkadaşlar. Yaş en az 17 olsun. 18 olursa daha iyi olur. Çünkü 15, 14, 16 yaşlarında arkadaşlar küfür falan çok ediyor. Zaten ben küfür etmeyi de sevmem. Yanımda kim küfür etsin onu da sevmem arkadaşlar. Yani ben küfürü sevmem arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi KD3 deneyimi olan arkadaşlar, yani turnuva modlarında takım halinde takımı anlayabilecek, takımla uyumlu şekilde oynayabilecek, mikrofonu açık olan arkadaşlarımız. Yani her zaman açık olsun arkadaşlar. Çünkü bu öyle oyun ki zaten mikrofonsuz oyun oynanmaz arkadaşlar. Infosu da güzel olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Mənəm, mənəm Türk, önümə gələn hürk.